Atakum ilçesinde kaderine terk edilen milyonluk okul binası çürüyor. Atakum ilçesinde beş yıl önce yapımına başlanan okul inşaatı çürümeye terk edildi. Müteahhitin iflas sonrası kaçtığı iddia edilen okul hırsızların uğrak yeri oldu.
Burayı aldı, ucuz almış. Birim fiyatlarına düşük almış. Bir, duyduğuma göre işte yönetemeyince iflas etmiş. Bir ara cezaevinde olduğu söylendi. Burada atıl vaziyette çürümeye tehlikeye girmiş burası. Burada çok e, çok da malzeme vardı. Mahalle dışında geldiler buraya da hırsızlık olayı oldu. Çaldılar. Kimse sahip çıkmadı burada, şu anda duruyor. Aynen beş yıldır, aşağı yukarı beş yıl oldu. Yarın bir seçim olsa, bir şey olsa burada üç bin dört bin arası seçmen olacak. Bunlar nereye gidecek, oy kullanacak? Nerede? Aşağı, hani oy kullanmaya da gitmez buralar. Çünkü mahallenin içinde bir şey olmayınca nereye gidecek? Olması lazım yani. Okulumuz yok. Hep sağ solda mahallenin çocukları Atakum'da değişik okullarda eğitim görüyor. Bizim okulumuz, mevcut okulumuz kapandı.